Altın, hisse senetleri ve Bitcoin. Haftalık genel bakış 24 Aralık. BeInCrypto, bu haftaki Bitcoin, BTC, altın ve hisse senedi seçim bloğu A, Ş, fiyat hareketlerine bir göz atıyor. Eskiden Suarez olarak bilinirdi. BTC, geçtiğimiz hafta boyunca düşmesine rağmen, Bitcoin, BTC, kabaca bir hafta önce olduğu yerde işlem görüyor. 16 Aralık'ta BTC 49.000 doların hemen altında işlem görüyordu. Ancak oradan düştü ve 18 Aralık'a kadar yaklaşık 45.500'a düştü. Daha sonra biraz yükseldi ve 19 Aralık'ta 48.000 dolara ulaştı. Satış baskısı daha sonra geri döndü ve 20 Aralık'a kadar 46.000 doların altına geri döndü. Oradan, masalar bir kez daha döndü ve 48.500 dolara yükselmeden önce 47.000'a yükseldi. BTC nihayet 23 Aralık'ta 51.400 dolarlık yerel bir seviyeye ulaşmak için azalan bir direnç çizgisinin üzerine çıkabildi. Geçtiğimiz hafta boyunca El Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele, ülkenin rezervlerine daha fazla BTC katkısı olduğunu açıkladı. Satın alma 21 Aralık'ta yapıldı ve 21'nin saat 21:00'de satın alındığını gördü. 21. Yüzyılın 21. Yılının 21. gününü kutlamak için yapılan satın alma tamamen sembolik bir jestti. Bu arada, BTC için bir zincir göstergesi yukarı doğru hareket etme potansiyelini gösteriyor. Piyasa değeri ile günlük işlem hacmi arasındaki oran olan BTC'nin MT'si, işlem için A değeri, düşerek potansiyel bir yükseliş tersine döndüğünü gösteriyor. Altınlar. Altın geçen hafta genel olarak toparlandı ve 16 Aralık'ta kabaca 1785 dolar seviyesinde işlem görüyordu. Öğleden sonra fiyat yükselmeye başladı ve 17 Aralık'ta öğleden sonra yaklaşık 1815 dolara ulaştıktan sonra fiyat 21 Aralık'a kadar yaklaşık 1790 dolara düştü. Yaklaşık 1800 dolara yükselmesine rağmen, altın daha sonra 1790 doların altına düştü. Ancak 22 Aralık öğleden sonra altın tekrar yükselişe geçti ve şu anda 1805 dolar civarında işlem görüyor. Altın fiyatları yıl sonu ticaretinde yükseldi. Ancak gelişmiş bir risk iştahı mevcut çekiciliğini sınırladı. Airguide Kurumsal Danışmanlık Direktörü Michael Langford'a göre altın, Noel Baba mitingi olarak bilinen Noel öncesinde risk yatırımlarının artmasıyla desteklendi. İnce ticaretin ve Noel alımının altını 1800 dolar seviyesinin üzerinde tuttuğunu da sözlerine ekledi. UBS analisti Giovanni Staunovo, altının tekrar 1800 dolar ons işaretinin üzerine çıkmasının ana itici gücü, başa başın ölçtüğü gibi Amerika Birleşik Devletleri enflasyon beklentilerindeki artış dedi. S2, Blok A, Ş, eskiden Suarez olarak bilinirdi. Zor 2 ay oldu. Ekim ayı sonunda 260 dolar civarında işlem gördükten sonra S2, Kasım ayına doğru düşüş eğilimi göstermeye başladı. 10 Kasım'a kadar kabaca 225 dolarda konsolide oluyor gibiydi. 17 Kasım'a kadar 240 dolara kadar çıkmasına rağmen, S2 düşmeye devam etti ve 22 Kasım'a kadar 205 dolara ulaştı. Gelecek hafta boyunca 220 dolardan yüksek olmayan bir işlem görerek 6 Aralık'a kadar 180'a düştü. S2 ertesi gün oradan 190 dolara yükselse de düşüşünü sürdürdü ve şu anda 165 dolar civarında işlem görüyor. 4. CEO Jack Dorsey geçtiğimiz günlerde blockchain çözümlerine daha fazla odaklanmak için Twitter'ın CEO'su olarak istifa etti ve ödeme işinin adını Blockchain olarak değiştirdi. Bunu yansıtmak için, geçtiğimiz hafta Dorsey, girişim kapitalistlerine ve şirketlere karşı bir dizi aşağılayıcı tweet attı. 2 gün boyunca Dorsey, sorunun son kullanıcılarla değil VC'lerle olduğunu belirtti. VC'ler ve sınırlı ortakları, perakende yatırımcılar ve kullanıcılar yerine Web3'e sahip olduklarından, nihayetinde farklı bir etikete sahip merkezi bir varlık olarak nitelendirdi ve kullanıcıların neye girdiklerini bilmeleri gerektiğini söyledi. Kaynak Bencrypto.com.